Babam beni öldürecek. Bu halinde kıyamazsın. Hı, tanımıyorsun sanki. Sen benden haber bekle sevgilim. Haber çıkmasa gelir beni kurtarırız. Ateş. Bekleyelim bakalım. Bak ben yanındayım tamam mı? Ne olursa olsun babandı bir şey yapamazsın <laughs> Ama <laughs> ne yapabilir kızın evde bile yapma. Paris de Nasıl ya? Bayağı. Ateş benim için kaygılansın diye öyle söyledim. <laughs> Sen ne konuşacaksın Ateş'le? Of, sorma Lara. Cenk, suyu Amerika'ya götürüyormuş. <laughs> ne? Tatile mi? Cık. Okula. Kabul gelmiş. Fuh! <laughs> Fantastikmiş. Su ailesine yalan söylüyor. Benim de bunu Ateş'e anlatmam lazım. Yani giderlerse biterim ben. Tamam, sen git konuş Ateş'le. Gerekirse ben de doldururum, sen merak etme. Şu an ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra mesaj bırakıp Aylardır aslında aynı güne uyanıyorum. Hep ateşe bir şeyler söylemek istiyorum. Ama nedense hayat bizi hiç yalnız bırakmıyor. Aslında kimse olmasa, bizim o ıssız adada olsak, sadece bizden konuşsak. Gerçi onu da konuşamadım ya. O bana güzel bir şey söylediğinde kitleniyorum. Ağzımdan hemen sert bir şey çıkıyor. Çünkü korkuyorum. Onu o kızla uzaktan izlediğim zamanlar aklıma geliyor. Yanaklarımın kızarması, ellerimin terlemesi. Korkuyorum. Kabuğuma kaçıyorum. Halbuki hiçbir şeyden çekinmesem, onu şöyle karşıma alsam. Ateş, sana aşığım desem. Ya bana saçmalama derse? Orada ölürüm. Allah'ım ya bana ateşi ver ya da içimden bu aşkı çek al. Ne olur beni ateşin aşkıyla ateşsiz bırakma. Kurbanlık kuzu oldun lan. Böyle mel, mel bakıyorsun. Böyle zulüm mü olur ya? Oğlum ne yapayım lan? Görmedin mi kızın halini? Ee, ne yapacaksın peki? Nereye kadar böyle? Gittiği yere kadar. Nereye kadar? Hı. Arada sen neleri kaybedeceksin? Oğlum, ben hiç kendimi düşünebiliyorum ki zaten. İnşallah 40 yaşından sonra olacak o iş. Şarjım bitti ya. Aslı aramıştı beni. Sende var mı Aslı'nın numarası? Benden numarası yok. Yiğit de vardır. Arayayım mı? Yok tamam boş ver Aslı'cım. Merhaba nasılsınız? İyiyim. Sen nasılsın? Ateş'e baktım da telefonu kapalı. Hmm. Evet Mert'ten aradı. Şarjı bitmiş. Ama geliyorum dedi. Gel içeride bekle istersen yavrum. Tamam olur. Olur. çıkar ben sana terlik veririm şimdi yavrum. Şöyle koyabilirsin. Sonbahar oldu hava hala yanıyor be. Aslı. Siz buralara mı taşındınız? Ne zaman gelsem bizim mahalledesin. Denk geldik şansa. Şansa? Geçin oturun ben size çay getireyim çay taze. Benim bir işim var. Ha canım? Benim bir işim vardı onu halledeyim hemen. Gel tamam. Benden korkuyor galiba. Çekil artık. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.